Sanırım yıl 1973'tü. Tiyatromuza Tarık Akan'ın geleceğini duyunca heyecandan gözüme uyku girmedi o gece. Ancak bir gün önce mahallemizin berberi Sait abi böyle makası biraz fazla kaçırarak saçımın içine etmişti. Tarık abi beni böyle şekilsiz mi görecekti? Yoksa kendimi göstermemeli miydim? Yok, olmaz. Tiyatroya gideceğim, Tarık Akan'ı görecek, ona sarılacaktım. Tabii o zaman akıllı telefonlar falan yok. Böyle Google'a girip filmlerine bakamıyoruz. Ama filmlerin hepsi aklımda. Zaten henüz çok da filmi yok. Tabii ranzamın üstüne astığım Galatasaray posteri ve Tarık Akan fotoğraflarına bakarak geç saatlerde uyumuşum o gece. Ertesi gün okula giderken berber Sait'e uğrayıp abi saçın içine ettin, bak akşam Tarık Akan gelecek, yani ben bu tiple nasıl karşısına çıkacağım yüzüme bakıp hadi ya ben ona hayranım, akşam ben de tiyatroya geleyim dediğinde küfür etmemek için hemen oradan uzaklaştım.
Deyince
Tabii okulda saçlarım durumuyla arkadaşlarım tarafından kafaya alındığım için iyice bunalıma girmiştim. Akşam tiyatroya en afilli kıyafetimi giyerek gittim. Oyun başlamıştı. Uzaklardan Tarık Akan'ı seyrediyordum. Vay be, amma uzun boylu. Arka sıradaki seyirci oyunu görmekte zorlanıyor tabii. Adam Tarık Akan'ın sırtından, saçlarından Nejat Uygur'u seyredip kahkahalarla gülüyordu. Neyse oyun bitmiş, Tarık abi kulise babamın odasına girmişti. Ben babamın çağırıp tanıştırmasını bekliyordum. Seslendi, içeri girdim. Bak dedi Tarık dedi, benim tekne kazıntısı Behzat. Merhaba, ben Tarık. Saçların pek güzelmiş, yeni mi kestirdin? Gibi bir şey söyledi. Evet abi gibi bir cevap <laughs> verdim ben de. Çok yakışmış diye sarıldı bana. Ben biraz daha odada kalıp ayrıldım. Vay be, Tarık Akan saçımı beğendi. Tabii muhtemelen babam önceden tüyoyu vermiş. Tarık abi moralimi düzeltmek için gereğini yapmıştı. Yıllar sonra Tarık Akan artık salon filmlerinde oynamayacağını açıklayıp ilk filmde saçlarını kısacık kestiğinde benim de içimden abi kısa saç sana çok yakışmış demek gelmişti. Filmlerde verdiğim mesaj saçından daha önemliydi. Hep hayranlıkla izledim. Mekanın cennet olsun Tarık abi.